Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamıza gerçek sayılar ve 6. teste devam edelim. Birinci sorumuzda bize bu Ali, Sal ve Asi biçiminde 3 basamaklı doğal sayılar oluşturulup bu sayılar 243, 273 ve 724 sayılarını aslında ifade ediyormuş. O halde biz başlangıçta iki tanesinde 2 var. Burada iki tane harfin olduğu kelimelere baktığımızda A'nın bu durumda 2 olması gerekecek. Yani bu 2, bu 2 demek ki diğer sayımızda 7 ile başlıyormuş. O halde S de bize 7 ile ifade edilmiş. Hemen A'yı biliyoruz ve S'yi biliyoruz. 2 ve 7'yi yan yana yazarsak 270 ile başlayan sayımız 273 olduğuna göre demek ki I de 3 ile modellenmiş. Hemen eşittir 3'tür diyelim. Şimdi bir de L'yi bulduğumuz zaman burası 7, A'yı 2 bulmuştuk. Demek ki 724'ten L de 4 ile ifade edilmiş. L'yi de 4 olarak yazdığımızda Liza 4 basamaklı doğal sayısı hangisidir denmiş. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru Liza yazmış olduk. Dolayısıyla 4372 olarak bu kodlamamızda gelmiş olur. İkinci sorumuzda bir caddenin üst ve alt kısımlarında bulunan evler ve evlerin kapı numaraları bize verilmiş. Hemen buradaki birinci kapıya bakarsak 2 kere 1, ikinci kapımız 2 kere 2, üçüncü kapımız 2 kere 3 diye giderken aşağıya geçtiğimizde birinci kapımızın üzerinde 1, 3, 5 diye gidiyor. Yani bunlar ikişer ikişer arttığına göre hemen bunları 2'nin katlarına bağlı şekilde ifade etmeye çalışırsak birinci kapımız 2 kere 1'den 1 eksik, ikinci kapımız 2 kere 2'den 1 eksik, üçüncü kapımız 2 kere 3'ten 1 eksik olarak devam edecek. Ve bize denmiş ki caddenin alt kısmında bulunan ev sayısı caddenin üst kısmındaki ev sayısının 2 katından 5 eksik. O zaman üst kısımda n tane evimiz varsa sondaki evimiz 2 kere n ile bitecek. O halde aşağıdaki evimiz ise buradaki kapı numaramız buradaki ev sayımızın 2 katından 5 eksik tane ev vardı. O halde sonuncu evimizi de birinci ev 2 kere 1, ikinci ev 2 kere 2, son evimizde 2 kere 2n eksi 5 eksi 1 olarak ifade edilebilirmiş. Şimdi bize b eksi a'nın 39 olduğu verilmiş. Burada b ile gösterdiğimiz 4n, ikisini çarptığımızda eksi 10 ve yanında eksi 1 var. Dolayısıyla 4n eksi 11 olacak. Eksi diyelim. Bundan da a'yı yani 2n'i çıkarttığımızda buradan 39'a ulaşıyormuşuz. O halde 2n eşittir eksi 11'i diğer tarafa artı olarak geçirdiğimizde buradan 50 olacaktır. Yani n sayımız da 25 olarak gelecektir. Şimdi soruya geçtiğimizde caddenin üst kısmında bulunan evlerin kapı numaraları toplamı nedir diye sorulmuş. Biz n'i 25 olarak bulmuştuk. O halde şimdi buradaki kapı numaralarını toplarsak 2 kere 1, 2 kere 2, 2 kere 3 ve nokta nokta 2 kere 25'imiz var. Hepsinde ortak olan iki parantezine aldığımızda burası 1'den 25'e kadar olan sayıların çarpımı olacak.
Yani 25 çarpı 26 bölü 2 olacaktır. Bu ikileri götürelim. 25 ile de 26'yı daha kolay çarpmak için bunu 2 kere 13 diye açarsak 25 çarpı 2'den 50 ile 13'ü çarptığımızda cevabımız 650 olarak gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda verilen işlemi hemen bir çözümleyerek yazalım. Buradaki ABC'den CBA'yı çıkardığımız zaman XY4 gibi 3 basamaklı bir sayı elde ediyormuşuz. Hemen buradaki çözümlememize bakarsak 100 tane A'dan 1 A çıktığında burada 99A kalacak. 10B'den 10B'yi çıkarttık. Dolayısıyla B'ler gitti. 1C'den 100 tane C çıkardığımızda eksi 99 tane C gelecek. Hemen burayı da 99 ortak parantezine alalım ve eşittir XY4 imiş diyebiliriz. Şimdi 99 gibi bir sayıyı burada bir rakamla çarpıyoruz ve sonunda 4 rakamı olan 3 basamaklı bir sayı elde ediyoruz. Şimdi burada neyle çarpmamız gerektiğini düşünürsek ancak bu 6 olacaktır. Çünkü 99 ile biz 6'yı çarptığımız zaman ancak sonunda 4 gibi bir sayı elde ederiz. O halde bizden istenen A eksi C eşittir 6 olmalıdır. Şimdi burada o zaman A'dan C'yi çıkarttığımızda 6, A'dan C'yi çıkarttığımızda yine 6 gelecek ve cevabımız 66 olacaktır. Veya bunu şöyle AA'dan CC'yi çıkartarak çözümleyerek de yapabiliriz. 10 tane A, 1 tane A. Burada 11 A'mız. Burada da 10 ve 1, 11 tane de C'miz var. O halde 11 parantezine aldığımızda A eksi C gelecektir. Buradan da cevabımız tekrar 66 olarak gelmiş olur. Dördüncü sorumuzda A0B tane dosyayı silerken bilgisayarın ekranını birer dakikalık aralıklarla baktığında bu görüntüler görünüyormuş. Şimdi geçen süremiz 1 dakika olduğunda toplam elimizdeki dosya sayımız A0B'ydi ve burada kalan dosya sayımız BA ise demek ki buradaki 1 dakikalık süre içerisinde toplam dosyadan kalan dosyayı çıkardığımızda bu kadar dosyanın silindiğini anlamış oluruz. Şimdi ikinciye baktığımızda şu an bizim burada kalan dosyamız BA'ydı ve toplam geçen süre 2 dakika. Burada zaten 1 dakikamız vardı. Demek ki buradaki 1 dakikalık süre içerisinde de elimizdeki BA dosyadan burada kalan AB dosyayı çıkardığımızda bu sefer buradaki silinen dosyayı bulmuş oluyoruz. Bunlar ikisi de birer dakika olduğuna göre demek ki buradaki silinen dosyalarımız birbirine eşit. O halde hemen buradan A0B eksi BA eşittir BA eksi AB'dir dersek hemen birbirine benzeyenleri aynı taraflara geçelim. Burası A0B artı AB olacaktır. Eksi BA'yı da yine diğer tarafa artı BA olarak attığımızda 2 tane BA'ya eşittir diyebiliriz. Hemen çözümlememize geçelim. Yüzler, onlar, dolayısıyla burada 110 tane A'mız var. Artı birler birler yani 2 tane B'miz varken burada 10 tane B'miz var ve bunu 2 ile çarptığımız için 20B elde etmiş oluruz.
Bir tane A'yı da yine 2 ile çarptığımız için burada da 2A gelecektir. Şimdi A'ları ve B'leri bir araya geçelim. Yani bunu diğer tarafa attığımız zaman 108 tane A eşittir. 2B'yi de eksi olarak gönderdiğimizde 18B'dir dersek 2 ile sadeleştirdik 9, 2'ye böldük 54, 9'a böldük gitti, 9'a böldük 6A eşittir B'yi yakalamış olduk. Bu durumda bunlar rakam olacaksa A eşittir 1, B de eşittir 6 olmak durumundadır. Ve soruya baktığımızda yukarıda ekran görüntülerine göre başlangıçta silinmesi istenen dosya sayısı ki bu A0B'ydi. A'yı 1, B'yi de 6 bulduğumuza göre cevabımız B şıkkında gelir arkadaşlar. Duman. Gel. Gel içeri gel. Gel. Gel ya da git. Beşinci sorumuzda bir matematik öğretmeni sınıfındaki 4 öğrencinin her biri için ön ve arka yüzü her biri 8'den küçük birer rakam bulunan tişört tasarlıyormuş ve öğrenciler tişörtlerin önünde veya arkasına yazan rakamlarla iki basamaklı sayılar oluşturacak şekilde böyle yan yana diziliyormuş. Şimdi ilk önce burada oluşturulan sayılarımıza baktığımız zaman AB arada eksi var CD'nin eşittir bize 26 olduğu verilmiş ve öğrencilerin hepsi arkasına döndüğünde bu görüntü elde ediliyormuş. Buna göre arkası dönük öğrencilerin oluşturduğu iki basamaklı doğal sayılarla yapılmak istenen işlemin sonucu nedir diye sorulmuş. Hemen size şöyle bir sarmal bilgi vereyim ve bunu bir örnek üzerinden gösterelim. Mesela 123 sayısını ele alalım ve buradaki yüzler basamağını 3 arttıralım. Yüzler basamağını 3 arttırdığımız zaman burası 423 olacaktır ve sayımız 123 iken 423 oldu. 300 artmış olacaktır. Dolayısıyla aslında buradaki artış 3 tane yüzler basamağında olduğu için 300 olarak gelecektir. Mesela bir de bunun onlar basamağını 5 arttıralım.
Onlar basamağını 5 arttırdığımız zaman burası 173 olacak. Dolayısıyla artı 5 onlarda olduğu için buradaki artışımızın da 50 olduğunu görüyoruz. Burası 3 olacaktı. Dolayısıyla artış ve azalmalar aslında artı ya da eksi bu değer çarpı oranın basamak sayısı kadar olacaktır. Hemen buradaki sarmal bilgimizi de bu soruda kullanmaya çalışırsak burada onlar basamağını 2 arttırmış. Dolayısıyla aslında bundan dolayı AB sayımız 2 çarpı 10 yani 20 artacaktır. Aynı zamanda birler basamağını da 2 arttırmış. Dolayısıyla bundan dolayı da 1 çarpı 2'lik bir artışımız gelecek. Eksi diyelim ve CD'ye baktığımızda onlar basamağını 1 arttırdığımız zaman bu sayımız 10 arttı. Aynı şekilde birler basamağında 1 arttırdığımızda bundan ötürü de sayımız 1 artmış oldu ve bize bu işlemin sonucu soruluyor. Hemen burayı tekrar düzenleyelim. Burası AB artı 22. Bunu da içeriye eksiği dağıttığımız zaman eksi CD eksi 11 olacaktır. AB eksi CD zaten bize 26 olarak verilmişti. O halde 22'den de 11 çıkarttığımızda 11 elde ederiz. Buradan da cevabımız D şıkkında gelir arkadaşlar. Altıncı sorumuzda ABC tam sayıları ile ilgili bize bu veriler verilmiş. Birinciye baktığımızda bunların çarpımı sıfırsa bunlardan en az birinin kesinlikle sıfır olduğunu biliyoruz. Fakat hangisinin sıfır olduğunu bilemiyoruz. O halde hemen ikinciye geçelim. A kare ve B küp çarpımının bize pozitif olduğu söylenmiş. Bir sayının çift kuvveti ya sıfırdır ya da pozitiftir. Buranın pozitif olduğu durumda demek ki A sayısı kesinlikle sıfır değil. Buradan bunu çıkarmış olduk. Hemen bu ABC'yi yazalım. Çünkü A'nın sıfır olduğu durumda burası sıfır olurdu ve sıfır nötr bir sayıdır. Pozitif ve negatif sınıfına girmezdi. O halde buradaki A'nın da B'nin de kesinlikle sıfır olmadığını biliyoruz. Demek ki kesinlikle sıfır olan sayımız C imiş. Şimdi A karenin her durumda pozitif olduğunu biliyoruz öyleyse ve bu çarpımın sonucu da eğer pozitif olacaksa bu durumda B'nin de kesinlikle pozitif olması gerekecek. Hemen B'ye de pozitiftir diyelim ve aşağıya geçtiğimizde bu toplamda negatifmiş. Yani A artı B artı C'nin biz negatif olduğunu biliyormuşuz. Yani küçüktür 0 diyebiliriz. Şimdi C'miz 0'dı, B'miz pozitifti. O halde bu toplamımız negatif olacaksa A'nın negatif olup aynı zamanda bu ifadenin toplamı da negatif olduğuna göre mutlak değer C'de pozitif olandan daha büyüktür sonucuna varabiliriz. Şimdi A'nın negatif olduğunu biliyorduk ve bize ABC'yi sıralamamız istenmiş. Şimdi C'miz 0'dı. Dolayısıyla ortaya alalım. B'miz pozitif. O halde C'den büyük olacak. A'mız da negatif olduğuna göre C'den yani 0'dan küçük olacaktır. Şıklara baktığımızda BCA sıralamamız B şıkkında gelir.
Yedinci sorumuzda kutu içinde bulunan sayılara daire içindeki işlemler uygulanıp sonuçlar hesaplanıyormuş. Eksi 8 ile artı 6'yı topladığımızda bu toplam eksi 8 artı 6 bize eksi 2'yi verecektir. Dolayısıyla B sayımız hemen eksi 2'dir yazalım. Ve 6 ile A'yı çarptığımızda 6 çarpı A'nın sonucu da bize eksi 24'ü veriyormuş. O halde 6'yı diğer tarafa bölüm olarak geçirdiğimizde 24'ü 6'ya bölersek buradan A sayımız eksi 4 gelecektir. Eksi diyelim, bir de C'ye bakalım. Burası ise eksi 2 ile eksi 24'ün toplamı ile elde ediliyor. O halde bu ikisini topladığımızda eksi 26 elde ederiz ve C sayımız da eksi 26'dır dersek 2 eksi birbirine artı yaparken eksi 6 artı 26'dan cevabımız 20 olarak gelmiş olur. 8. sorumuzda telefonun tuş takımı aşağıdaki gibi olan Ömer telefonda 5 haneli ekran kilidi oluşturacak ve Ömer'in şifresinin sadece ilk iki hanesi aynı rakamlardan oluşacakmış. Hemen buna AA'dır diyelim ve diğerleri farklı olacak. Yani AA, B, C, D gibi bir şifresi olacakmış. Ve Ömer'in şifresini oluşturan rakamların çarpımı, yani bu sayıların çarpımı da 7 faktöriyele eşit olacak. O halde hemen bir 7 faktöriyeli açarak yazalım. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1'den oluşacak yani bunlar. Sayıları incelediğimiz zaman 7 ve 5'ten kare elde edemeyeceğiz. Dolayısıyla bunu A'ya vermemiz mümkün olmayacak. Yani bunları ancak şuradaki tek olan sayılara koymak zorundayız. 7 ve 5'i kullanmış olduk. Şimdi bir de 6 sayısına burada da 6'mız var. Dolayısıyla aynı olan bu iki sayıyı buraya koyduğumuz zaman 6, 6'yı da kullandığımızda bu durumda D sayısına 4 kalabilir. Şimdi bunu tekrar yazalım. Bir 4, 3, 2, 1'imiz vardı. Bu 7 ve 5'i muhakkak bu sayıları kullanmak zorundaydık. Sonra geriye kalan iki sayının çarpımı tekrar yazabilir miyiz diye baktığımız zaman şimdi bu 6'yı parçalayalım. 3 kere 2'dir dersek mesela aynı olan iki sayımız buradan 3, 3 olabilir dersek bunları da kullanmış olacağız ve geriye kalan sayılarla bir tane rakam elde etmemiz gerek. Fakat bu çarpma baktığımızda 8 kere 2'den 16 olacaktır ve bu bir rakam değil, iki basamaklı bir sayı olduğu için demek ki burada yazacağımız sayı 3, 3'ten oluşmayacak. O zaman bir de 2 kere 2 4'tür. Bir de bunu denersek bir 4'ü buraya koyduğumuzda 2 kere 2 4'ü de buraya koyduğumuzda şimdi geriye kalan 3 kere 3 burada da bize 9 rakamını verecektir. Demek ki oluşturabileceğimiz sayılar bu şekilde olacak. Bunların yer değiştirmesi bizim için önemsiz. Çünkü bize sorulan şifreyi oluşturan rakamların toplamının alabileceği farklı değerler toplamı. Şimdi bu toplama bakarsak buradan 12, 19, 24, 28 gelirken buradaki toplamı incelediğimizde 8, 15, 20 ve 29 elde ederiz. Bu ikisini topladığımızda da cevabımız 57 olarak gelmiş olur.
Dokuzuncu sorumuzda bir kitabın sayfa sayısı ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyormuş. Bu kitabın sayfaları birden başlayarak numaralandırılıyor. Kitabın tüm sayfa numaralarının toplamı, hemen bunu x ile bitiyor diyelim. Bunların toplamı, yani birden x'e kadarki sayıların toplamı, hemen bunun yerine de x çarpı x artı 1 bölü 2'mizi yazalım. Son sayfa numarasının yani x'in 60 katına eşit. Dolayısıyla bu eşittir 60x'tir dersek, şimdi burada her iki tarafta x'lerimiz var, bunları götürelim ve içler dışlar yapalım. Buradan x artı 1 eşittir 2 çarpı 60 yani 120 olacaktır. Artı 1'i de eksi 1 olarak geçirdiğimizde x sayımız 119 olarak gelir ve bize kitabın sayfa sayısı sorulduğuna göre kitabımız 119'da bittiği için 119 sayfadır diyebiliriz.